Şimdi de sırada Show TV'nin kahkaha bombası Güldüğü Güldüğü'de yaşananlar var. Harika çocuklar bakın izleyenleri nasıl gülmekten kırıp geçiriyor. Yasemin Özilhan üzerindeki nazarı nasıl attı? Eski milli kalecimiz Rüştü Reçber'in eşi Işıl Reçber futbolculara neden yansın etti? Şimdi sırada ünlülerimizin gözde tatil beldesi Bodrum var. Dünya Jet Seti'nin yeni gözdesi Montenegro'yu sizler için gezdik, izliyoruz. Şimdi de sırada renkli İstanbul geceleri var. Bakalım kameralarımıza kimler nerede ve nasıl yakalanmış. Şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Ardından tekrar karşınızda olacağız. Sakın bizden ayrılmayın. Betül Demir başarısız aşklarını şarkı yaptı. Eniştesiyle klip çekti. Bikinili Betül Demir'in klibinden çok özel görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza. Pazar sürprizinden bu haftalıkta bu kadar. Haftaya aynı gün ve saatte bir arada olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.